Ama militanca yaklaşanlar, bana hakaret etmeyi şiar edinenler, e, benim reddiyelerime maruz kaldığı için veya sevdikleri maruz kaldığı için onlar konuşuyor. Şimdi Adem Özkösemine var. O bir tane yakal, işte, rehin kaldı da işte sonra kurtardı bir gazete. Neler de neler. Ya işte ben Nurettin Yıldız'a çatıyormuşum, Siyer Vakfı'na çatıyormuşum. Ya neyi çatıyorum? Ayetten, hadisten delilli. Kur'an'a, sünnete muhalif konuşan da ben reddiye yapacağım tabii. Ne, nedir? Ondan sonra diyormuş Kuytul Hoca'nın niye sohbetlerini hükümet engelliyor? Bir de oradan da hükümete çatıyor. Sanki Kuytul'un neler yaptığını görmedi millet. Ortalığı nasıl karıştırıyor, provokasyon mesela. Böyle işler. Ondan sonra gitmiş neyi? Röportaj yaptırıyor. El-Kaide'nin bilmem neyin Halis Bayuncuk muydu neydi? IŞİD'in El-Kaide. Onun avukatı. <laughs> Avukatı almış. Ya zaten siteye bak hizaya gel. Siteye bak hizaya gel. El-Kaide'nin bilmem nesinin avukatını e, röportaj yapıyor, bilmem ne yapıyor. Kuytulu savunuyor. E o adam tabii ki bana benim sözümle itibar etmeyecek. Adamların mecralarına bakın. Ma macera mıydı, mecra mıydı bilmem ne işte. Mecralarına, maceralarına bakın ne kadar bidat ehlinin konuştuğu yerlerde. E tabii beni adam tutar mı ya? Ben ipliğini pazara çıkarıyorum bidat ehlinin. Hatta riddet ehli bazıları bidatı da aşmış. Riddet ehli var yani şimdi. Dinden çıkan da var. Bunların içerisinde, bu konuşmaların içerisinde sen Adem Aleyhisselam ilk insan değildi diyor Siyer Vakfı'nda. Efendim televizyonda, YouTube kanalında Adem Aleyhisselam ilk insan değildi bilmiyoruz diyor. Adem Aleyhisselam ilk insanı bilmiyorsan nasıl Müslüman olacaksın? Kur'an söylüyor. E ben bunlara konuşuyorum, ben bir şey konuşmuyorum. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in faziletini, şerefini beyan edeceğiz. Bu Şifa-i Şerif derslerinin tümü bundan ibarettir. İslamoğlu'nun ipini de bu Şifa-i Şerif derslerinde Allah Teala ortaya çıkartmıştır. Ve milletin çoğu onun belasından kurtulmuştur. Şimdi bunlar da ilk zaman ben o İslamoğlu'na derken her yer ayağa kalkıyordu. Şimdi nasıl herkes anladı? FETÖ'yü ben konuşurken hiç anlamıyorlardı. Herkes anladı. Adnan'a konuşuyorken aa, misalleri çoğaltabiliriz. Fatih Nurullah konuşuyorken öyle şeyhtir, mehtir, bu niye kıskanıyor musun bilmem ne. Gördüler günlerini. Siyer Vakfı'nda Allah Teala size anlatacak. Nurettin Yıldız'ın da mahiyetini hakkında anlatacak. Yakında benim anlattığıma inananlara zaten delil kafidir. Ama inanmayan inanmasın. Beni alakadar etmez. Benim vazifem hakkı beyandır.